Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyoruz. Yanımızda kim var? Cemil Gürsoy var. Gür gibi genç, delikanlı. Cemil hoş geldin.
Hoş bulduk Miraç abi.
Nasılsın, iyisin?
Çok şükür iyiyim abi, seni sormalı.
Eyvallah, Miraç TV yayınındasın. Yayınlarımızı izliyor musun?
Abi her zaman devam ediyoruz. Kayıtlıyız, izliyoruz. YouTube'dan tabii kaçırmıyoruz abi.
İzliyorsun değil mi? TV kanallarından her yerden yayınlar izleniyor değil mi?
Aynen öyle abi. Hepsini izliyoruz inşallah.
Cemil, memleket neresi?
Abi memleket Kastamonu İnebolu bizim.
Kastamonu, İnebolu'ya buradan.
Evrenye Gökbel köyünden.
Neresi?
Evrenye Gökbel köyünden. Evrenye, İnebolu Evrenye Gökbel köyü tabii abi.
Evrengi. Ha, Gökbel.
Gökbel köyü tabii.
Gökbel köyüne buradan selamlar gönderiyoruz. Cemil, yaş kaç oldu?
Aynen. Abi yaş 38.
38 maşallah. Bu beyaz tişört giyiyorsun, spor men gibi.
Tabii abi genç adamız abi, daha 38 yaşındayız tabii canım ya Miraç abi.
Genç değil mi? Aynı, aynı. Biz de bizden gençlik değil mi? Genç değil mi?
Tabii tabii beraberiz.
Evet, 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 genciz.
<laughs> Miraç abi aynen öyle.
Cemil, kaç çocuk var?
Abi iki tane çocuk var, ellerinden öper. İki çocuğumuz var.
Allah bağışlasın.
38 yaşındayım. Doğma büyüme Habibler'deyim. Buradayım. İşte memlekete evimizi yaptık. İş yerimizi yeni kapattık. Bir ay oldu kapatalı. Babamı memlekete bıraktım köye. Şimdi yaz geldi. Yazda biz de gidelim, bir iki ayda biz tatil yapalım orada.
Öyle değil mi?
Gideceğiz. Evet. Buralardayız yani gene doğduğumuz, büyüdüğümüz yer Habibler'deyiz. Seviyoruz da. 23 yıldır internet kafe işletiyoruz. Senin komşunuz burada yan tarafta komşuyuz. Allah'a şükür senden de hiçbir sıkıntımız da olmadı, yaşamadık.
Ya.
İyiyiz yani. Miraç abi.
Hanım kimlerden?
Hanım bizim Giresunlu abi. Pirinçli'den Mandacı Murat var. Mandacı Murat'ın kızı.
İyi yere enişte olmuşsun.
Allah'a şükür abi iyiyiz. Bir sıkıntımız yok.
Nasıl tanıştınız? Sevdalık oldu mu Cemil? Baban çok sevdalık etmişti de.
Sevda <laughs> Miraç abi
Ha. Yıldırım aşkı gibi oldu diyorsun değil mi?
ya bizim öyle çok şeyimiz olmadı ama birbirimizi gördük. Muhtarlıkta çalışıyordu zaten.
Evet.
Habibler o Pirinçli muhtarlığında.
Yani muhtarlığa çalışıyordu. Sen de gidiyordun oradan.
Ha, oradan gördük.
Yani evrak lazım yok diye ama gene onu görmek için evrak.
Aynen. He, aynen öyle. Tüfek ruhsatı alacaktım.
<laughs>
Tüfek ruhsatı almak için gittik. Bizim kızı aldık. <laughs> Oradan Pirinçli'nin kızını aldık çıktık.
Öyle değil mi? Al. Ne güzel. Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Amin. Allah razı olsun Miraç abi.
Değerli size bir şey sebep oluyor değil mi Cemil? Bir şey sebep oluyor.
Evet evet aynen öyle. Bak ben mesela hiç ruhsat alma şeyim yoktu yani. Ben hani silahla tüfekle işim yok. Babam illa dedi alalım tüfek alalım tüfek. Öyle ben belki onu almaya gitmesem orada oraya gitmesem görüşmeyecektik. Olmayacak. Sebep oldu yani.
Ama baban şimdi tüfek almış ama gözleri de görmüyor, nişan da alamıyor. Hep yanlış yere hedef alıyor. Nasıl?
Nişanı
<laughs> Yani
Artık köyde abi geliştirecek kendini.
hiç hedefi tutturamıyor.
<laughs> Aynen abi.
Evet. Demek yani o çift gözlük kullanması lazım.
İstemiyorum zaten abi. Bırak hayvan vurmasın. Yaşasın hayvanlar yani.
Gerçekten ben silahı önceden severdim ama şimdi çünkü silah sahibini tanımıyor değil mi Cemil?
Yok yok abi. Hiçbir şey, silah hiçbir zaman iyi bir şey değil abi. Başa beladır. Bir anlık gafletine gelir. Adamı götürür yani.
Ha,
Birini mezara, birini kazana <laughs> artık götürür yani abi.
aynen.
Hiç iyi bir şey değil yani.
Buradan Cemil kimin oğluydu?
Kesinlikle. Ahmet Gürsoy'un oğlu, lakabı Yaman, sakallı dökümcü Ahmet derler.
Ahmet.
Onun oğluyuz aynen.
Namı değer.
Yani tanıyanlar zaten oradan tanır yani.
Ama ben ne diyordum ona? Atlı prens mi?
Aynen, Beyaz Atlı Prens.
Beyaz, he, siyah değil, bembeyaz.
<laughs> Tosun Paşa.
Tosun Paşa, Tosun Paşa da.
<laughs> Aynen abi.
Evet. Değerli izleyiciler, Ahmet abiye de böyle espri yapardık.
Evet.
Çok hoşuna da giderdi Tosun Paşa dediğimiz zaman, değil mi?
Evet, evet. <laughs> Seviyor, seviyor.
<laughs> Evet. Buradan selamlar gönderiyoruz.
Aynen.
Bayağı bir seneler beraber karşılar esnaflık yaptık.
Evet.
Çocukları da 10 numara. Yani şimdi Cemil yanımızda şu anda konuşturuyoruz onu, kendisini yayınımızda.
Allah razı olsun.
Ben de kendisini çok severim. Saygılı, efendi, dürüst.
Allah razı olsun.
Maşallah diyoruz. Kaç kardeşsiniz Cemil?
Abi biz dört kardeşiz. İki kız, iki erkek.
İyi.
Abim he. Hepimiz evlendik, barklandık. Zaten ablamla kardeşim onlar da Habibler'de oturuyor.
Evet.
Abim Bahçeli Evler'de.
Evet, hepiniz.
Ondan sonra Allah'a şükür herkes kendi yolunda.
Evet. Şimdi internet işini bıraktın.
Biz de buradayız.
Ne işine çalışmayı düşünüyorsun?
Bıraktık. Şimdi abi kışa kadar bir iş yapmayacağız. Allah'ın izniyle kışın duruma göre bakacağız. Havaalanı olur. Çamsakura'da hastanede olabilir. Artık o Allah yani karşımıza ne çıkarır bilmiyorum yani bakacağız.
Evet, diyorsun. Evet, farklı işte artık çalışırsın.
Tabii tabii tabii.
Diyorsun yoruldum.
Allah bir kapıyı kapatır, bir kapıyı açar her zaman.
Öyle öyle öyle.
Bu böyledir, böyle gider yani.
O, sen çalışkan adamsın zaten.
Yo Allah'a şükür abi ya.
Evet. Cemil, Kastamonu'da iyi sanatçılar çıkıyor değil mi?
Var abi, Kastamonu Evliyalar şehridir aynı zamanda.
Sende de iyi, evet, sende de iyi ses var. Bir türkü alalım senden de.
Abi ben hiç anlamam. <laughs> Türk yok yok hiç anlamam.
Allah aşkına.
Türküden hiç anlamam. Yani biz böyle kendi halimizde biriyiz abi.
Yani türküden anlamıyor, turşudan anlıyor musun?
Turşudan anlarız, yeriz.
Turşuyu sever misin?
Turşuyu yeriz abi. <laughs> Balığın yanında mesela güzel gider turşu.
Ama baban turşu yediği zaman kendini hep kaşıtıyor. Niye? Değil mi?
Abi ona dokunuyor, kollara dokunuyor.
Dokunuyor. <laughs> Dokunuyor değil mi?
<laughs> Aynen abi.
Ne yapıyor şimdi? Köyde ne yapıyor?
Köyde abi ne yapsın? Otları kesiyor kapının önünde. Şimdi odun ayarlıyor. Odunları mayadınları ayarlıyor. Hani kışın orada biliyorsun erken geliyor kış oraya.
Oraya değil mi?
Ha, kendi kafasına göre takılıyor. Artık adam 71 yaşında.
Evet. Zaman çok çabuk çabuk geçiyor değil mi?
Oralarda zaman geçirecek. Tabii tabii aynen öyle Miraç abi ya.
Allah sağlık versin.
Amin, Allah razı olsun.
Cemil, buradan Son olarak anlatacağım bir anın var mı? Ne söylemek istersin? Miraç TV yayınımızı izleyen tanıdık eş dostlarına. Her yerde izleniyorsun.
Abi yani burada bir geçmişimiz var. Habibler'e bir geçmişimiz var. Allah razı olsun. Hani tanınan biriyiz. Yani herkes aşağı yukarı tanır. İnternetçi Cemil, internetçi Ahmet. Hani böyle Habibler'de herkes tanır bizi.
Evet.
Çok şükür bir sorunumuz da kimseyle yok. Herkesten Allah razı olsun. Birbirimizden alışverişimiz oldu. Senden de Allah razı olsun Miraç abi. He.
Eyvallah. Sizden de.
Sen de iyi birisin. Yani anılarımız çok.
Devamlı gelip gideceksin yani böyle.
Şimdi burada anılarımızı anlatsak dakika yetmeyecek.
Aynen aynen.
Millet canı sıkılacak, kapatacak.
Evet.
Cemil çok konuşuyorsun diye.
Ha. Cemil böyle tahsiller gibi de konuştun ha maşallah yani.
<laughs> He. Miraç abi yani lise mezunuyuz.
Açıktan okudun,
Allah'a şükür açıktan bitirdik aynen, lise mezunuyuz.
bir türlü üniversiteye gidersin.
Üniversiteye de başlarız ama yani şimdi biz hep devamlı esnaflık yaptık. Milletin içindeyiz. Hani onun için tutuklu kalmadık.
Ne?
Yani burada milletle devamlı alışverişimiz oldu, konuşmalarımız olduğu için kendimizi ilerlettik. Bu durumlara geldik yani.
Ne güzel.
Barışıyoruz abi insanlarla, seviyoruz birbirimizi insanlarla.
Eyvallah. Eyvallah Cemil, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Miraç abi. Allah razı olsun.
Eyvallah. Size çam sakızı çoban armağanı şöyle güzel bir hediye ediyoruz Cemil.
Oo, sağ ol. Allah razı olsun abi.
Bunu özellikle babana getir.
Tamam.
Buna incir doldursun. Bu güzel incir oluyor değil mi Kastamonu'da?
Olur. İncir olur abi.
İncir.
Şimdi kirazlar mesela var çürümeye yakın ama sağlam varsa ben sana doldurayım içini <laughs> bunu Miraç abi.
He. Tamam. Yani sana ufak veriyorum.
Bir fotoğraf çekerim oradan.
Bunu baban suya koysun, büyüyor, genişliyor yani, tamam mı?
Tamam. He, <laughs> büyüyor mu? Tamam abi.
Çoğalıyor.
Tamam söylerim.
He, şu anda ufaklığına bakma.
Tamam.
Yani o bende bir sürahi vardı. Sıcak su koyuyorsun.
He.
Soğumuyor, soğuk su koyuyorsun. Isınmıyor.
Isınmıyor.
Isınmıyor. Bu da bu böyle ufak ama büyüyor, küçülüyor.
Termos gibi bir şey. He. Tamam hadi bakalım abi, deneyeceğiz abi, bakacağız <laughs> yani Miraç abi.
Sihirbaz gibi bir şey. <laughs> Evet.
Eğer büyümezse bak ben de yayın yapacağım yani.
Tamam, tamam, tamam. Büyüyecek.
<laughs> İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Miraç abi.
Eyvallah değerli izleyiciler, yayını Habibler Merkez Miraç TV stüdyomuzdan gerçekleştirdik. İstanbul'daki stüdyomuzdan Cemil Gürsoy'la Kastamonulu Cemil Gürsoy kardeşimizle güzel, hoş bir sohbet oldu. Bir başka Miraç TV canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç TV izlemeye devam mı Cemil?
Devam abi. Herkes izlesin.
Eyvallah.
Yayınların güzel. Allah razı olsun. Güzel yayınlar yapıyorsun. Yani mesela şimdi burada geçmişler oluyor. Babaları vefat etmiş olan insanlar oluyor. Bu yayını izliyor. Mesela yayınlarını izliyor senin. Duygulanıyor. Çok güzel bir iletişim oluyor. Süper 10 numara yayınların oluyor abi. Herkese tavsiye ediyorum, izlesin. Yayına katılsınlar. Gelsinler burada röportajlarını yapsınlar.
Ölümsüzlesinler değil mi?
Ölümsüzleşsinler. Torunları izler, çocukları izler, akrabaları izler.
Ölümü dünya. Ah.
Seni buradan bak Rize'den, Kastamonu'dan izleyen insanlar var burada benim bildiğim.
İşte biz herkesi A'dan Z'ye kadar konuşturuyoruz çünkü ölüm vardı.
Tabii.
Niye nice ölenler var yayına alıp da onları da rahmetle anıyoruz.
Tabii yani. Sadece böyle muhabbet değil yani. Hani böyle muhabbet ediyoruz buradaki muhabbet değil yani.
Evet. Biz de tabii tabii tabii.
Tabii.
Yani bunlar eskiden resim, şimdi canlı görüntü.
Hatıra bunlar abi, hatıra.
Tabii. Şimdi Cemil 37 değil mi?
38 abi.
38 yaşındasın.
Hı hı.
Yıllar sonra, yıllar sonra bu 20 sene sonra düşün 40-58 bu gençliğini görmüş olacaksın arşivimizde.
Tabii aynen abi yani çocuklar, torunlar.
Selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Reklama giriyoruz Cemil, reklama giriyoruz.
Herkese çok <laughs> hadi bakalım reklam para lazım.
Evet, bir yakışıklı salla kameraya yayınlarsın.
<laughs> Hadi bakalım.
Teşekkürler.
<laughs>